Evimizi böyle ayarladık. TMR'e Koçan geldi. Yasin yani.
Yasin. Merhaba arkadaşlar.
Şimdi kazıya başlayacağız. <coughs> Hadi başlayalım. Evimizi şöyle bir şekil yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Daha yeni görüyorum. Saat kulesi gibi yapmışız.
<laughs> Kapıyı kapa lan. Neyse açık kalsın.
Sen kapa, ben kazıya başlıyorum.
Boş ver, açık kalsın. Oğlum buradan başlayalım.
Kırarken tereddüt ediyorum ha taşları.
Neredesin lan? Ha.
Şey neydi ya?
Hı.
Solar Survival'da kırıyordun, içinden şey silverfish çıkıyordu ya.
Hı. He.
O derece yani.
Kömür.
Aa, bir tane buldum ben kömür. Ben demir kazmayla mı buluyorum lan? Yok, taşmış iyi. Bana niye vuruyorsun?
Yanlışlıkla. Hmm. Tam da diamond buldum diyecektim.
Ben şimdi ben bulurum ya. Katmanına göre değişiyor. 15 ile 15'ten aşağı iniyorum. Bilgisayar bazen karışıyor. Ben aşağı doğru kazsam olur mu?
Az.
Sonra tepelerim yanına.
Ben de geleyim.
Sakın gelme bak, çarpışırız çarpışırız.
Yok lan, oradan atlamıyoruz.
Aynı blokta gelince zaten şey oluyor ya. Birbirimize vuruyoruz.
Ben yan blokla geliyorum bu.
Bakayım.
Bir bitmedi ama. Oha, kaçıncı kattayız? 41.
Ben kaçtaymışım? Ben 29'dayım, daha ineceğim.
Ne bok var ki?
Oğlum genellikle diamond aşağı katlarda çıkıyor.
Ben bir kez üst katta bulmuştum.
Asansörle aşağı insin.
23 katın 23 katta bulmuştum. Oha! Ay elimi ayağımı.
Oğlum bak benle madene gelen diamond setle çıkıyor bak.
Göreceğiz.
Sen ayrı yere kaz, ben ayrı yere, tamam mı?
Kazıyorum zaten şu an. Demirci taktiği kullanıyorum.
Vallahi ben Allah ne verdiyse kazıyorum. Ne çıkarsın.
Demir çıksa da iyi. Altın lazım.
Hop diamond. Ne dedim ben?
Atma la.
Ben kazıyorum.
Bakayım.
Ben kazıyorum.
Oha lan, çık çık. Allah.
<laughs> Ayıp oluyor ama şimdi.
Allah. Hay.
Kaç tane var? Vallahi dördü de bende.
4. 4.
Şimdi ne yapıyorduk biz?
Paylaşırız oğlum.
Tamam şimdi ilerleyek de bari.
Balına sokalım.
Lan bak.
Oha.
Ya siz gidin abi, ne olur siz gidin.
Allah.
Lan yardım et lan, öleceğim.
Oha. Oha, ben de ölüyorum.
Allah yardımcın olsun.
Ölüyorum.
TP atıyorum.
Oğlum çok. Allah oğlum burada ordu var lan resmen. Kapattım.
Lan taba basınca şey.
Bekle seni çekeyim, bekle ya.
Çek beni yayla fırlat oraya. İtemlerim gitti lan.
Ben aldım, bekle.
Oğlum bir de şey. Diamond vardı yani. Yansam yansam ona yanarım. Burada mı itemlerim?
Vereceğim, bekle. 4 tane diamond'ım vardı, al.
Onlar istersen sende kalsın. Sende zırh var oğlum ben. Ben çıkarttım zırh.
Al al.
Videoda şekil çıkayım diye.
Al şunu da.
Taşlar istersen sende kalsın.
Al oğlum hadi ya, konuşma da al. Şekilmiş. Al. Aldın mı?
Aldım aldım, tamam sağ ol.
Hadi 2. 2!
Bir dakika bekle.
Oğlum. Oraya gitme oğlum, orada var. Ne kırdın ki sen demin?
Daş.
Ne bloğu kırdın? O blokla geliyor onlar.
Yok oğlum bak. Şimdi sen mesela hiç mi kreatif oynamıyorsun? Aha yeminle bir daha diamond.
Oğlum balona ya. Çık la. Çık la balona. Çık la. Çık.
<laughs> Yine hepsi bende.
Bir tane aldım lan. Oha. Yukarıda da demir var. Onları da ben alayım.
Oğlum benim gözüm yükseklerde. Oğlum biraz aklını çalıştır bak.
Alayım.
Biraz yürü, sağa ya da sola dön. Çıkmadı mı aşağı kaz. Bak mesela ben buradan döneceğim. Çıkmazsa aşağı. Ama önce bir yan bloğu kazacağım.
Ben de böyleydim.
Aa şey buldum ben, redstone.
Ha, o da işe yarar.
Lan altımızda diamond varmış. Yeminle.
Öküzsün oğlum. Oha oğlum biraz bana bırak.
<laughs> Adamın düşündüğü şeye bak ya.
Dur lan. Dur lan. Lan.
İlk diamond seti kime yapıyoruz?
<laughs> Kendime.
Tamam hadi.
Oğlum kaç tane bulduk lan? Sen kaç tane var sen?
Bak bak. Bak bak. Kır hadi kır.
Oğlum demirci taktiğini kullanıyorum ben.
Demircinin taktiği neymiş oğlum?
Osuruyorsun, demirci taktiği olur.
Şöyle oluyor ya var ya, küfür edesim geliyor.
Öf aynen ya. Yandan git. Allah bana da geldi. Allah bunu ya.
Kürek var mı?
Var mı? Çapa varmış lan ben. Abi gaygana. Yukarıdan kırsın. Dur la dur, bana vuruyor. <laughs>
Aklıma bir şey geldi ama inşallah olur. Nereden kırıyorsun lan?
Yukarıdan.
Ha. Oğlum bak sen beni takip et. Bende bal var. Ya ben bıktım ha bunlardan da.
Götünde mi var bu? Çocuğun götüne bal sürüyor.
Uy.
Oğlum ya çık az.
Gökhan bu sefer gelme. <laughs> Bu sefer gelme yeter.
Oğlum çık az lan. Az bana bırak sen hayvan.
Tamam bak bir dahakine bulursam sana bırakacağım.
Hayvan etiymiş.
Nereye kalsam? Nereye, nereye, nereye?
Bence buradan çıkacak.
Nereden?
Öyle bir his geldi.
Bu taraftan.
Ha.
Dazalım bakalım. Ulan bir de şansına sana ikili düşüyormuş. Bana hep dörtlü çıktı ya.
Ne?
Diamond. Envanter full cobblestone'la doldu. Bir dakika biri çağırıyor. Aa, babam cevap verdi.
Tamam.
Bir dakika bir dakika.
Gel ben geleceğim. Şş, daha geldi. Şş.
Başladı mı lan?
Başla la.
Kanki buradan hayır yok gibi ama dur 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 dur. Bak. Nasıl desem ben sana. Baksana oğlum buraları kazdık çıkmadı, o zaman ne tarafa doğru kazak?
Buraya kazak.
Sen yandan gel her zamanki taktik. Sen biraz derin el ya.
Yandan mı?
Tam buradan derin el bak, çakıl taşı var. İçime doğdu. Kır. Gözlerim, ben döndüm arkama hadi.
Çık.
Altımı değil lan, altımı değil. Sen kendi altını kaz.
Bura mı? Allah!
Buldun mu?
Buldum lan.
Hadi sana kolay gelsin.
Vay anasını.
Artık bana yaklaşma.
Oğlum nereden buluyorsun lan sen?
Oğlum bak biraz aklını çalıştır bak. Burayı kırdın çıkmadı. Burayı kırdın çıkmadı. Oraları her yeri kırdıysan bak dümdüz.
Çekiyorum seni, bekle bekle. Bir kişi daha geldi.
Bekle, çekme lan, çekme.
Evden bana şey alsana, kazma. Yap da.
Kazma yok ki oğlum.
Evde yap oğlum ya, çok mu zor?
Ha yapayım.
Oğlum var ya 20 diamond bulduk lan biz.
Şuna bak lan, ben yarım saattir buluyorum ben, benimki daha 17.
Oğlum balını yiyeyim senin ya.
Vallahi alaka yok oğlum bak. Lapis var lan.
Oha lapis.
Testür pek kullanıyor mu?
Ben mi? Evet.
Hangisini kullanıyor?
Sparks. Sparks. BD ciraf var ya.
Hani Gökhan kazma mı istiyorsun sen?
Ha.
Demir yok ki. Taş mı yapayım?
Oğlum taş daş.
Ha tamam.
Demir var lan, yukarıdaki sandıkta var demir. Demir de yap.
Demir var mı yukarıda?
Var, yukarıdaki sandık var ya, yatak.
Gökhan sakın yanıma gelme.
Oğlum çok şerefsiz.
Oo 20.
Aa.
Gökhan yanıma gelme.
Aa, aa, aa.
Ya Gökhan bir tane ver lan.
Ben almadım oğlum. Almadım oğlum.
Bakayım, tamam bende de 20 tane.
Al al. Acıdım. Onu da ben aldım. <laughs>
At şuraya, at at. At şuraya.
Oğlum.
Lan.
Oğlum ben set çekeceğim. Çık sen ilk önce.
Sakın merdiven yapma. Hadi.
Oğlum kapkaranlık.
Nereye kassak, nereye kassak. Ben düz yardırıyorum.
Yardır sen yardır. Hadi lan, oldu mu?
Bekle ya oğlum.
Ya gel.
Ayak.
Gel çıkak set çekek gerek.
Oğlum hadi hemen gel ya. Vallahi hiç eşya. Bitti her şey. Çak.
Benim son taş kazmam bitsin gidek.
Aynen. Altı. Zaten tam evin üstündeyiz lan. <laughs>
Çek yanına.
Tamam. TP. Ne? Dur. Lan! Dur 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 dur.
Salak ya.
Yasin'in yanına gideceğim, bekle şimdi. Yasin bekle. Sakın.
Oğlum ben neden TP atamıyorum?
TP A TP yazacağım. Dur bilmiyorum, bekle. TP Ya of, tiye vere koçak.
Oğlum. Oğlum. Niye T'ye basıp taba basmıyorsun lan, çıkmaz mı?
Aynen çıkıyor.
Ya beni de çektiniz.
Lan elim. Neyse boş verin. Bugünlük kazım kadar. <laughs>
Allah'ın Gökhan.
Oğlum diamond bulduk, diamond.
Atayım mı?
Aa. Diamond. Şey diamond diamond.
Tamam yeter bu kadar.
Diamond bulduk, diamond. Şey diamond diamond.
Al şu demiri de al, demir de attım şimdi.
Allah razı.
<laughs> Gökhan sen bana atar mı yapıyorsun kardeşim?
Niye?
<laughs>
Ne oldu lan?
Oha abi çok zekisin ya.
Ne oldu oğlum?
Kan ben cobblestone'ları doldurdum yeminle chest'e. <laughs> Yok lan o anlamda değil, bak üstümdeki zırh.
Şşş, ayakkabıma bakın. Oha adam set yapmış.
Kaskım yok lan.
Kaskı bırak oğlum, her şeyi yapmışım. Ben diamond kılıç yapayım bari.
Bana çubuk verin lan. Çubuk var mı beyler, çubuk?
Al lan çubuk.
Kafalık da yapayım.
Gökhan çubuk.
Yok oğlum bende. Yap işte çok.
Çubuklar sana gitti. Kafana vur.
Gerçekten dayın o zaman yakışıklıymış lan.
Tamam.
Beyler burada bayağı bir demir kasması var.
Konuşmak çıkmış.
Şey nedir? Yukarıya kalan diamondları koyun beyler. Kalan diamondları.
Ben vallahi hepsini harcadım.
Oha.
Bende de yok oğlum.
Oğlum sende hiç yok zaten.
Bok yok.
<laughs> Kim verdi lan sana?
Bu ne lan amca?
Oğlum vurmayın lan.
Aa.
Dalarım ha. Bak elimde şu var.
Gel hadi.
Sen onu nereden buldun lan?
Mal vardı ya.
He.
Hadi oğlum ya.
Bak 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 bak. Oğlum yağmur yağıyor, yatarız birazdan bekle.
Tamam bekleyin 2 dakika bitsin.
Duvar dibi benim, duvar dibi benim.
Ya fark etmez, ben şurada yatarım.
Gökhan 2 dakika bekleyin.
Ama
Oğlum içime doğdu var ya, buradan çıkmayacak. Kazıyorum ben buraya dur.
bence buradan çıkacak gibi yani. Hayırlısı.
<laughs> Kazmam bitti değil mi lan?
Diamond lan! <laughs> Bir tane mi ya?
Sana bırak. Kafanı kaldır. Bak ben buradan görüyorum. Bak.
Oo!
Lan bana niye vuruyor?
Çık lan çık. Ya iki tane.
Ha. Ha. Çaresiz.
Kaç tane var sende diamond?
13.
13 mü?
Evet.
Lan ben yarım saattir kazıyorum.
<laughs> Oğlum ben
Bana 12 tane çıkmış.
sen toplarken ben hemen atlıyorum oraya alıyorum. <laughs> Neyse oğlum beraber kullanacağız.
Bak bir dahaki çıkan benim, tamam bak sıra sıra.
Tamam lan tamam. Ama çıkmaz lan.
Bak karışma.
Daha bal yoktur ama. Yeter artık.
Ben bir mutfağa gideyim geleyim. O zaman bal gelir. Dur dur. Bu ne? Bak bendeydi kanki. O altına. Bak bendeydi bak. Haksızlık yok.
Tamam lan tamam ben çıktım. Oha ya ama çok var oldu. Oha oğlum ben alayım bari onu. Camı kırarım.
<laughs> Kullandığım bal markasızmış senin.
Ne?
Çakma bal mı kullanıyorsun lan?
Kaliteli oğlum benim. Oha altında demir var.
Uf, demiri ne yapacağım? <laughs> 17 tane oldu lan. Belki bir zırh yaparız.
14. Dur ben bir zırh yapayım mı?
Ya bekle. Çıkmayak şimdi ya.
Neyse devam. Çıkan benim bir dakika tamam.
Tamam. Şurayı bir kapatalım da.
Bence buradan çıkar gibi geliyor.
Sana söz dörtlü bulacağım lan. Meşaleyi de kırdık ama. Bak söz verdim.
Bulamazsın.
Bulurum oğlum ben. Ben ustasıyım. Beni videoya alma sebebim neydi zaten? Madencilik. Bak.
Onu ben de bulurum. Aman.
Hadi al kırayım da sen al. <laughs> Benim envanter full cobblestone doldu.
Evet arkadaşlar yatıyoruz. Hadi yatın. Yatın.
Şak.
La.
Şak. Şak. Duvar dibi benim oğlum. Geç lan.
Zıbar amına. Hadi be. 3 yıl oldu. Kim yapmadı lan? Ha. Bak. Kalkın. Gidiyor. Gazıya gidiyor.
Enderman sesi geliyor. Hadi gel lan. Hep öldürmek istediğim şey Enderman. Gelin lan.
Nerede lan nerede ben?
Ha? Ha? Sen kimin evinin bloğunu çalıyorsun?
Nerede lan?
Lan bana niye vuruyorsun?
Enderman nerede?
Sesi geliyordu. Ses var görüntü. Bu iş bir ok olacaktı var ya ben buradan onlara. Beyler yemeği olan var mı?
Yok. Tavuk keseceğiz tavuk.
Abi tavuk mu kesiyordu?
Kesiyoruz be. Kesiyoruz tavuk. Tavuk kesiyoruz.
Asiktir Creeper.
Tavuk. Tavuk yok be. Enderman lan. Keseceğim.
Yemin et.
Evet. Tam yanımda lan, yardım edin yardım.
<laughs> Nerede lan?
Beyler. Enderman.
Arkanda arkanda.
Ha, vur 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 vur, yapıştır, gel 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 gel. Siz bizim diamond'ımızı mı çalıyorsunuz şerefsiz? Şerefsiz. Nerede lan?
Neredesin lan? Ben Creeper'a giriyorum. Gel lan.
Nerede lan?
Sen kime hane edeceğim?
<laughs> Oğlum nerede lan? Ağzını burnunu kıracağım.
Kemik tozumu.
Enderman. Yürem. Tıprem.
Lan mal.
Pardon oğlum. <laughs> Oğlum yemek yok bende ya. 2 tane çürük et var.
Lan bizim...
Hadi oğlum madene mi iniyoruz?
İnek.
Gel ya azıcık ileri gidelim oğlum. Uyuyorum.
Siz gidin, ben gelmiyorum. Siz bulun ben. Ben tek çalışıyorum. Şaka şaka.
Evet arkadaşlar yatıyoruz. Hadi yatın. Yatın.
Şak.
La.
Şak. Şak. Duvar dibi benim oğlum. Geç lan.
Zıbarım bunu. Hadi be. 3 yıl oldu. Kim yapmadı lan? Ha. Bak. Kalkın. Gidiyor. Gazıya gidiyor.
Enderman sesi geliyor. Hadi gel lan. Hep öldürmek istediğim şey Enderman. Gelin lan.
Nerede lan, nerede ben?
Ha? Ha? Sen kimin evinin bloğunu çalıyorsun?
Nerede lan?
Lan bana niye vuruyorsun?
Enderman nerede?
Sesi geliyordu. Ses var görüntü. Bu iş bir ok olacaktı var ya, ben buradan onlara. Beyler yemeği olan var mı?
Yok. Tavuk keseceğiz, tavuk.
Abi tavuk mu kesiyorum?
Kesiyoruz be. Kesiyoruz tavuk. Tavuk kesiyoruz.
Asiktir Creeper.
Tavuk. Tavuk yok be. Enderman lan. Keseceğim.
Yemin et.
Evet. Tam yanımda lan, yardım edin yardım.
<laughs> Nerede lan?
Beyler. Enderman.
Arkanda arkanda.
Ha, vur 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 vur, yapıştır, gel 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 gel. Siz bizim diamond'ımızı mı çalıyorsunuz şerefsiz? Şerefsiz. Nerede lan?
Neredesin lan? Ben Creeper'a giriyorum. Gel lan.
Nerede lan?
Sen kime hane edeceğim?
<laughs> Oğlum nerede lan? Ağzını burnunu kıracağım.
Kemik tozumu.
Enderman. Yürem. Tıprem.
Lan mal.
Pardon oğlum. <laughs> Oğlum yemek yok bende ya. 2 tane çürük et var.
Lan bizim...
Hadi oğlum madene mi iniyoruz?
İnek.
But right now I wish you were here.
Gel ya azıcık ileri gidelim oğlum.
Gidin, ben gelmiyorum.
Damn, damn,
Oğlum.
Tavuk. <laughs> Yok.
Oğlum çok.
Yardım dur.
Rızmı tavuk.
Kapat.
Oğlum. Allah'ım ya gel lan. Neye bakayım ya.
Abi atarı yapıyorsun sen.
<laughs>
Lan hayvan herif.
Salak. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi görüşmek üzere.